Geçebilirsiniz. Evet. Evde test yaptınız mı? Aslında alacaktım ama garanti olsun diye kan vereyim dedim. Şu anda tedavi görüyorum. Sonuç yanlış çıkarsa boşuna umutlanmayayım diye. İnşallah dilediğiniz gibi olur. İnşallah. Öğleden sonra sonuçlarınız çıkar kantinde bekleyebilirsiniz. Tamamdır, sağ olun. ...Somer? Biraz uyanıktır inşallah. Uyanık yani bıcır bıcır söyleniyor... ...dillendi iyice. Bir daha gelirken beni ara ama olur mu? Ne demek bu? Siz ne yapıyorsunuz burada? Merhaba Somer Bey. Hoş geldiniz. Ne oluyor burada? ...Mini Hanım'a bazı testler yapıyorduk farkındalık ve kişilik gelişimi üzerine. Sen neden kapattın onları? Yani birebir ve özel uygulanması gereken bir çalışma. Ondan. E hadi bana da yap bakalım. <laughs> tamam, buyurun. Ee, Mineciğim bizi biraz yalnız bırakabilir misin? Tabii. Yok kalsın. Somerciğim bu özel bir çalışma. Biz biraz da içeri geçelim siz devam edin. Gel, gel, gel. Gel evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi her dilim adlandırılmış. Çevre, kariyer, para, sağlık. Okuma yazmam var, görebiliyorum, evet. Sizden isteğim, her adı verilmiş dilim size ne ifade ediyorsa... ...istediğiniz bir renkle birden ona kadar bu dilimleri numaralandırmanız... ...ve bu şekilde boyamanız. Bakalım yaşam çarkınız ne kadar sağlıklı dönüyor. <gülüyor> yani... <gülüyor> şimdi yanlış anlamayın ama hani biz bunları anaokulundayken yapıyorduk. Hayır yani bu yaşta böyle mi gelişeceğiz? Bu farklı. Eğer devam etmek istemezseniz siz bilirsiniz. Ay, yine sen eskiden manzara resimleri çizerdin. Şimdi bunlarla mı uğraşıyorsun? <laughs> hangi akla hizmet on senelik sözleşme yapılır? Özer Bey'in kararıydı. Efendim? MK Lojistik geldi efendim. Tamam gelsin bekliyorum. Hadi bakalım. Gel. Senin ne işin var burada Mustafa? Sizinle görüşmeye geldim. Çık dışarı. Toplantım var benim. Benimle toplantınız. Seni tanımıyorum. Çık, yetkili biri gelsin. Tek gerçek yetkili kişi benim. Güncellenmiş fiyat listemiz de önünüzde duruyor. Pazarlık payımız yok. Eğer anlaşmayı bozarsanız da avukatımla görüşmek zorunda kalırsınız. Şimdi müsaade ederseniz başka bir toplantıya yetişeceğim. İyi çalışmalar. nasıl olur? Nasıl olur bu Selçuk? Anneniz sizin için çok güzel. Ne mutlu size. Her insan için öyle değil mi de zaten? Kesinlikle. Sadece hayatımıza ne kadar müdahil olduklarını biz belirleriz. Çünkü en yakınım o. En zor anlarımda hayatımda hep yanımda o vardı. Mutlu anlarınızda yanınızda mıydı? Mutlu. Hı hı. Ee... ha, yani, evet yani. Şimdi benim en mutlu anlarım kızımla. ...yani şu sıralar. Ee, bazen... ...eşimle... ...hemen düşünüyorum da... ...ben... ...bu... ...yaşam çarkında... ...neredeyim? Ne durumdayım? Sizce... Doğru görüyorsunuz. Hamlesiniz. Tebrikler. Teşekkürler. Ha, hamileyim. Evet. Aşk bizleri büyük bir çekim alanına sürükler. Kimyasını bilmediğimiz, tanımadığımız bir karışımın içinde buluyoruz kendimizi. Sanki böyle bir bardak suyun içine atılmış Farklı renklerdeki tozlar gibi birleşip bir bir bütün olmak isteriz. Yani herkesin karakteri farklıdır eğer renklerden kastınız buysa. Aynen İlişki ilerledikçe ve bir anlam bulmaya çalıştıkça o zaman da başka bir renk ortaya çıkar. Hı. İşin rengi değişir diyorsunuz yani hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Biz de gelişiriz, değişiriz, dönüşürüz. Bu diziyi engelsiz nokta adresinden izleyebilirsiniz.